Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Hasan Biltekin'i sevenler videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. MasterChef'te şampiyonluğun en büyük adaylarından biri olan Hasan Biltekin'in sevgilisinin kim olduğuyla alakalı çok soru aldık. Hasan'ın sevgilisini sizler için araştırdık. Edindiğimiz bilgilere göre yakışıklı ismin sevgilisini takip ettiği tek Hülya olan Doktor Hülya Acar, Hasan'ın sevgilisi. Peki her zaman Hasan'ın dilinden düşürmediği Hülya Acar kimdir? Kendisi doktor olan Hülya Acar'ın Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden mezun olduğu ve Erzurumlu olduğu biliniyor. Daha önce dizide de oynamasıyla gündeme gelen yakışıklı yarışmacıyla ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arada MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.